Allah bravo, bravo. Bravo. Sen mi kız. Evet. Çok yalnız şahıs. İnşallah Sultan ablacığım. Ablamı? Sen görürsün Akşam ablayı. Ay ben bayılıyorum bu aile yemeklerine. Kimin sofrası bu? Bu benim sofram. Hey. Ne oldu sana? Hasta sen? Ne olmuş? Ha makyajsızsın. İçim kalktı. Makyajsız gezme kız Hande, bu kadın beni delirtecek. Annemler çok iyi, çok selamları var. Aleykümselam. Özlüyorlar anneciğim. Ay, ay, çok ay. Çok ay. Çok ay. Şey. Ne yapıyorsun Selim? Ah. Belimi çimdikliyor ya. Sen nerede olduğumuzun farkında mısın? Annem bağım var. <laughs> Kazana boş. Ya atma bana. Ya. Sus yalan söyleme. <laughs> ah. Ah. Anneciğim, ay. bu evi de ilk doğurana vereceğiz kızım sana inat yapacağım. Aklından bile geçme Büşke benim hakkım. Allah Allah. Vah. Vah. Sultan sen iyi misin? Selim sen ne kadar çabuk çıktın. Ha. Gerçekten biz bu adamlar değiliz Fatih bize ne oluyor ya? değil mi bunlar? Abi perde ne kadar önemli bir şeymiş. Ya. Yani. nasıl bir tamamlayıcı o? Sen bir de ona bir işlemini rustik yaptır da bak o zaman gör. <laughs> gold, net gold. Böyle güzel, mutlu, sevgi dolu bir aileye İyi ...torunu vermek az buz bir şey değildi. Ay ne belli ilk seni doğuracağın. Çünkü ilk ben hamile kaldım. Fark etmez, ben de hemen sonra gebe kaldım. İlk ben dört tuttum. E benim de hemen sonra rahmime nur düştü. Hiç fark etmez, ilk benim yumurtam pişti.